Başkent Sanat Merkezi sunar.
Okullarda yapay zeka destekli Real D sinema etkinliği.
Eski nesil 3D ve 4D sinemalar artık tarihe karışıyor.
Onların yerini, geleceğin teknolojisi olan yapay zeka destekli Real D sinema etkinliği alıyor.
Bu etkinliğe katılan çocuklar yalnızca izleyici olmakla kalmıyor. Görsel ve duyusal gerçekliği en üst düzeyde hissettiren Real D sinema teknolojisi sayesinde kendilerini filmin tam ortasında buluyorlar. Real D nedir? Nasıl çalışır?
Geleneksel 3D sistemlerinden farklı olarak Real D sinemada, özel anti-ışık yansıtıcı, yüksek kazançlı gümüş kaplamalı 6M genişliğinde sinema perdesi kullanılmaktadır. Görüntü, 4K çözünürlüklü, 8000 ansilümen parlaklığa sahip DUO Pro çift projeksiyon sistemiyle yansıtılır. Bu sistem tamamen yapay zeka tarafından kontrol edilir. Yapay zeka, filmdeki her sahneyi kare kare analiz ederek içindeki nesne, kişi ve objeleri özel filtreleme yöntemleriyle ayırır.
Salonun farklı noktalarına yerleştirilmiş sensörlerden gelen veriler sayesinde görüntüdeki derinlik ve uzaklık algısı dinamik olarak ayarlanır. Böylece çocuklar izledikleri filmdeki karakterleri ve nesneleri sanki gerçekten yanlarındaymış gibi algılar.
Etkinlik, profesyonel bir ses sistemiyle desteklenmektedir. Böylece en ince detaylar bile net ve etkileyici bir şekilde duyulmaktadır. Real D sinema, yalnızca görsel değil, aynı zamanda duyusal efektlerle de fark yaratır. Yapay zeka kontrolünde çalışan özel efekt makineleri sayesinde rüzgar, sis, duman, yağmur, kar, lazer ışıkları, flash patlamaları, sim ışıltıları, konfeti gibi efektler sahnelerle eş zamanlı olarak uygulanır. Örneğin, filmde baloncuklu bir sahne geçtiğinde tüm salon baloncuklarla kaplanır. Sisli bir sahnede gerçek sis salonu doldurur. Rüzgarlı bir sahnede salonda gerçekten rüzgar eser. Yağmurlu bir sahnede seyircilerin üzerine hafif bir yağmur efekti uygulanır.
Tüm bu efektler salondaki her çocuğun aynı anda ve eşit şekilde deneyimlemesi için yapay zeka tarafından anlık olarak ayarlanır.
Etkinlikte gösterilen filmler, Kültür Bakanlığı onaylıdır ve çocuklar için uygun, eğlenceli ve eğitici içerikler sunar. Olumsuz hiçbir unsur barındırmaz.
Real D sinemada çocuklar eğlenirken aynı zamanda yardımlaşma, dayanışma, birlik beraberliğin önemi, paylaşma, her bireyin kendine özgü bir yeteneğinin olduğu, çevre kirliliği ve iklim krizi gibi konularda eğitici mesaj alıyorlar.
Ama insan toprağa ne yaptığının farkında değil. Yaptığı şey sonunda kendine de zarar veriyor.
Yapılan yeni bir araştırma, kutup ayılarının iklim değişikliği nedeniyle, bu 30 yılın sonuna kadar yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacağını ortaya koydu. Deniz buzları hızla eriyor ve dolayısıyla kutup ayılarının üzerinde durup avlanabileceği alanlar giderek daralıyor.
Denize dökülen petrol ve petrol ürünleri denizleri kirletip denizdeki yaşamı tehdit etmektedir.
Hayatın bir kez daha kendimize başka bir yurt bulma zamanı geldi.
Çevreye bilinçsizce atılan çöpler sadece çevreyi kirletmekte kalmayıp aynı zamanda çok büyük yangınlara sebep olabilmektedir.
Dünyanın en güzel duygusu paylaşmaktır. Bu damlalardan aldığım hazzı ve damağımda bıraktığı lezzeti kimseye anlatamazsam ne faydası olacak ki? Bunun lezzeti paylaşmakta.
Bay Lawrence, biz sizi eve götürürüz.
Size yardım edeceğiz.
Etkinliğin sonunda çocuklara özel seçilmiş müzikler eşliğinde baloncuk, sis ve diğer efektlerin kullanıldığı eğlenceli bir final yapılır. Sonuç olarak
Real D Sinema, okullarda çocuklara hem teknolojiyi tanıtan hem de unutulmaz bir deneyim yaşatan, yeni nesil yapay zeka destekli sinema etkinliğidir.